Kur'ansız da Ehl-i Beyt olmaz. İnancında olmanız gerekir. Çünkü Kur'an'ı öğretenler, Kur'an'ı en iyi bilenler Peygamber ve onun Ehl-i Beytidir. Ehl-i Beyt'i bırakıp Kur'an'ın anlamını başkalarından sorarsan sapmaman mümkün değil. Çünkü onlar bilmezler Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an'ın hangi ayeti niye nazil oldu, kimin hakkında nazil oldu bilmezler. Aziz müminler, bu gecelerde, Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim nazil oldu. O zaman yeri var ki Kur'an-ı Kerim hakkında konuşula bu gecelerde. Her konu güzeldi ama Kur'an konusu özellikle çok daha güzeldi. Çünkü Kur'an'ın sahibi güzeldi, Allah-u Teala'dır. Ben istəyirəm bu üç əhyada inşallah ömrümüz olsa, nəsib olsa Kur'an-ı Kerim üzerine konuşam ve Kur'an'a karşı bizim vazifelerimiz nelerdir? Onları inşallah sizden paylaşmaya çalışacağım. Bir salavat buyurun. Kur'an-ı Kerim nedir? Gelin Kur'an'ın kendisine soralım. Diyelim ki Kur'an-ı Kerim sen kimsen? Sen ne için varsan? Kur'an'ın birçok ayeti kendisini takdim edir, tanıtır. Deyir, mən buyam, mən bunun için gelmişəm. Kur'an'ın birçok yerinde bunu görmek mümkündür. Ben bir tanesini sadece ele alacağım. O da Yunus suresinin elli yedinci ayetidir. Yunus suresinin elli yedinci ayeti Kur'an'ı tanıtır bize. Kur'an kimdir, nədir, necidir, ne için gelipti? Bunu bize izah edir. Buyurur ki, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nas, kad caetkum mev'izatun min rabbikum. Ey insanlar, Rabbinizden size bir mev'ize geldi. Mev'ize yani öğüt, nasihat. Devamı da var. Birinci madde öğüt ve nasihattır. Demek ki Kur'an-ı Kerim bir öğüt kitabıdır. Şimdi burada niye toplanmışıq? Cuma namazlarına niye gedirək? E, kandillerde, ne bileyim, önemli günlerde, imamlarımızın doğumunda, şehadetinde, Peygamber Efendimizin viladetinde, vefatında niye camilere gidilir? Öğüt dinlemek için, nasihat dinlemek için.
İşte Kur'an-ı Kerim bir öğüt kitabıdır. Yani oturup onun Türkçesini okuduğunuz zaman bakırsan ki hep nasihat edir, hep nasihat edir. Yaradan bize nasihat edir. Tıpkı bir babanın oğluna, kızına nasihat ettiği gibi alıptı karşısına sürekli bize nasihat edir. Kur'an-ı Kerim bize kolay ulaşmadı. Biz şu an balığın suda olup suyun qədrini bilməməsi durumundayıq. Her birimizin əlində, əlində Kur'an-ı Kerim var. O yüzden Kur'an'ın kadrini bilmirək, değerini bilmirək. Kur'an için kanlar tökülüb, Kur'an için nice nice şehitler verilib. Nakledilir ki bir kabileden geldiler Peygamber Efendimizin huzuruna. Dediler ki biz Müslüman olmak istiyoruz. Müslüman oldular. Dediler bizim kabilemiz de Müslüman olmak istiyor. Ya Resulallah, bize Kur'an öğretmeni gönder, bize Kur'an öğretsin. Peygamber Efendimiz zahire göre hükmedir. Yani aslında bunların yalancı olduğunu, her şeyi bilir ama zahire göre hükmedir. Peygamber Efendimiz kimin mümin, kimin münafık olduğunu bilir ama zahire göre hükmedir. İnsanların iç yüzüne göre hüküm verecek olan kimdi? İmam Mehdi Aleyhisselam. O geldiğinde direkt hükmü verecek daha. Münafık ortalıkta cirit atamayacak. Peygamberimiz de zahire göre, çünkü öyle mükellefiydi, görevliydi, zahire göre hüküm vererdi. Dedi kaç kişi istiyorsunuz? Dediler kırk kişi. kırk tane Kur'an öğretmeni. Ne yapacaksınız siz kırk tane öğretmeni? Ya Resulallah, bizim kabileyi sen bilirsen kalabalıktır. Eğer bunların hepsi İslam'ı kabul etse kırk da azdı. kırk tane Kur'an öğretmenini aldılar, götürdüler. Kırkını da şehit ettiler. kırk tane Kur'an öğretmeninin başını bedeninden ayırdılar. Bu Kur'an savaşlarda nice Kur'an hafızları şehit edildi. Medine basıldığında nice Kur'an hafızları şehit edildi. Kur'an'ın yazılması için nice zahmetler çekildi. Kur'an'ın okunması için Ebu Zer rahmetullah aleyh geldi. Kabe'nin yanında Peygamberin hakkaniyetini haykırdı. Bastılar elə bir döydüler ki kan revan içinde döndü geldi Peygamberin huzuruna ama gülürdü. Gülürdü çünkü deyirdi mən hak yolunda dayak yemişəm, nə mutlu bana.
Peygamber Efendimiz buyurdu ki, Rahman suresini kim Kabe'nin yanında okuyacak? Rahman suresini. Abdullah İbni Mesud dedi, mən oxuyaram ya Resulallah. Geldi Kabe'nin yanında Rahman suresini insanlara okuyor. Ebu Cehil geldi, baktı ki bu insanlara Kur'an okuyor. Gelen kimin yetişti bunu dövmeye başladı. Suratına, başına, kulağına, üzü gözü kan revan içerisinde döndü geldi Peygamberin huzuruna. Ya Resulallah, bunlar öğütten anlamırlar.